Evet, bu da bitti. Kaldı iki posterim. Ben de hayranıyım bu peri minişlerin. Muhakkak konsere gideceğim.
Demek ki gerçekmiş. Ben bunların söylendiğini sadece gerçekte böyle bir şey olmadığını sanıyordum. Biletler bitmeden hemen gidip almamız lazım. Koşun arkadaşlar, koşun. Aa, okulumuza gelmiyor mu? İlle bilet mi gerekiyor? Ay, ben bilet almam, bir köşeden izlerim. Haydi geç kalıyoruz derse. Ay, tuvalete gitmem lazım. Çantamı bahçede unuttum, gidip alayım. Biliyor musun, ben akşam geç saate kadar İngilizce ödevimi yaptım.
İngilizce öğretmeni raporluymuş, bugün gelmeyecek. Haberin yok muydu?
Vah başıma gelen vah! Boşuna mı yaptım o kadar bu ödeve?
Hiçbir şey boşuna olur mu? Ben şimdi o ödevleri senden bakarak yapacağım.
Hey, dur dur. Benim acil Cindy'yi bulmam lazım, gördünüz mü?
Evet gördüm, okulun bahçesine gidiyordu. Konser yapacağı alana bakmak için.
Benim de acil oraya gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Wendy'yi gördün mü? Nerede?
Hani sen yemekten sonra okula bahçesine gidecektin ya, o da oraya gitmiş.
Ay canım arkadaşım. Ben de hemen oraya gidiyorum.
Ay, ben bu süt kutusunu ömrüm boyunca saklayacağım. Onlardan bana bir hatıra.
Canım arkadaşım.
Canım arkadaşım, seni çok üzdüm.
Seni çok üzdüm.
Canım arkadaşım, sakın ha daha hiç böyle yapmayalım.
Tabii canım, yapmayalım.
Gözlerime inanamıyorum. Ha?
Ne oldu?
Arkanı dön bak da gör.
Görüyor musun Lina'yı? Kendi adını en üste yazdırmış.
Bir de en iyi kalpli odur. Yaptığına bak. Ay, barışmış arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Seni gökte ararken yerde bulduk Lina Hanım.
Bunu senden hiç beklemezdik. Adını en üste yazdırmışsın.
Ay, kavga edip duruyordunuz. Ben de en iyi çözümün bu olduğunu sandım. Ay, sizi böyle günlerce izleyebilirim. Çok tatlı duruyorsunuz. Sana küstük.
Bir daha bizimle konuşma.
Ay, onları barıştırayım derken onları bana küs ettim.
<laughs> Şaka yaptık.
Şaka yaptık.
Nasıl yani, şaka mı?
Evet, biz dersimizi aldık. Artık böyle ufak tefek şeyler için birbirimizi üzmeyeceğiz. Biz üç kankayız.
Kanka kankayız.
Kankayız, kankayız. Hiçbir zaman ayrılmayız. Ayrılmayız, ayrılmayız.
Ayrılmayız, ayrılmayız. Ay ne güzel bir son değil mi?
Ne kadar kaprisli bu sanatçılar ya.
Patronu söyleyeyim de bize artık böyle zor işler vermesin. Aynı şarkıyı biz de söyleyip gidelim arkadaşlar.
Saçmalama.
Saçmalama. Bir dakika, beni bekleyin. Biz üç kankayız, kankayız, kankayız.